Burada sağa ve sola esnerken daha yüksek volümde, yani bacaklarımı daha rahat açıyorum. Şöyle sandalyenin bir sağından bakıyorum, bir solundan. Büyük açarak nefes al, ver. Al, ver. Bir sağ, bir sol. Tabii bazen de tutunmadan yapacağız. Bir göreceğim, bakayım ne kadar yapabiliyorsunuz. Kendinizi deneyin. Al nefes. Biraz da böyle açılma, doğumu kolaylaştırıcı hareketler. Bebeğin doğum kanalına girmesi, çatı açılması, yani kalça kemiğimizin böyle artık doğuma hazırlanması. Vücudumuz dokuz ay süresince hazırlığını yapıyor zaten. Biz de biraz destek oluyoruz buna. Son kez. Evet. Burada şimdi parmak ucu topuk, parmak ucu topuk. Yürüyüş yaparken sandalyeye yüklenin lütfen. Şöyle kol kaslarınızı hissedin. Bastırın sandalyeye kolları. Burada biraz daha tabii tempomuzu arttırıyoruz. dokuzuncu ayda zorlanıyorsanız tabii ki hareketi yapmayın. Ama kendinizi iyi hissediyorsanız bir deneyin. İyi gelecektir. Şimdi kalçamı sağa sola kıvırıyorum. Sağa sola. dokuzuncu ay dediğimiz bu hareketleri otuz altıncı haftadan sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Diğer aylarda yapmayın. Yani işte otuzda başlayayım da şimdiden doğuma hazırlık yapayım. Böyle bir şey yok. Her ayın egzersizi kendine özgü ve yapabilirliği ona göre. O yüzden e, dikkat ederseniz daha iyi olur. Çünkü dokuzuncu ayda daha yoğun squat yapıyoruz. Çömelme hareketi e, bu bizi biraz daha zorluyor. Diğer aylarda da buna hazırlanıyoruz. Onu unutmayın lütfen. Son. Güzel. Şimdi